Merhabalar arkadaşlar. Ben Fen Bilimleri öğretmeniniz Mahmut Ezber. Bugün ne yapacağız? Bugün sindirim sistemi konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Nedir sindirim? Tükettiğimiz besinlerdeki besin içeriklerinin tamamı doğrudan kana geçemiyor arkadaşlar. Vücuda alınan besinlerin hücreler tarafından kullanılabilecek hale getirilmesine sindirim diyoruz. Hücrelere geçebilecek kadar küçük parçalara ayrılmasına sindirim diyoruz arkadaşlar. Sindirim sistemimizde görevli organlar var. Ağız, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüs. Besinler buradan ilerleye ilerleye yararlı olanları vücudumuzun içerisine alınıyor, kana aktarılıyor. Yararlı olmayanları vücudun dışına atılıyor. Peki bunu biraz daha detaylı olarak göreceğiz. Ama öncelikle sindirimi hepsi aynı mıdır? Sindirimin çeşitlerine bakmamız lazım. Nasıl yapıldığına bakmamız lazım, değil mi? Besinlerin sindirimi fiziksel, mekanik, yani fizikselle mekanik aynı. Ve kimyasal sindirim olmak üzere ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Fiziksel sindirim nedir? Kimyasal nedir? Sindirim nedir? Bunu iyi bir şekilde ayırt edemezsek sindirim konusunda ilerlerken takılıyoruz arkadaşlar. Tökezliyoruz. Ama fizikselle kimyasalı iyi bir şekilde oturtturursak hangi organ fiziksel sindirimde görev aldı? Hangisi kimyasal sindirimde görev aldı? En iyi bir şekilde oturtturuyoruz, ezberliyoruz ve soru kaçırmıyoruz arkadaşlar sindirim sisteminden. Sindirim sisteminin en basit olan kısmına, fiziksel sindirime. Besinlerin kas ve çiğneme hareketi ile küçük parçalara ayrılması işlemine fiziksel sindirim, mekanik sindirim diyoruz. İkisi de aynı. Fiziksel sindirim, kimyasal sindirimin daha kolay gerçekleşmesini sağlar. Bir kere fizik dediğimiz zaman arkadaşlar dış görünüşle alakalı bir şey söylüyoruzdur. Yani boyut anlamında, değil mi? Kimya dediğimiz zaman kimya, iç yapı, kimyası. Yani onun artık e, isminin değiştiği, özelliğinin değiştiği sindirim. Kimyasal sindirim. O zaman ben bir şeyin kimyasını değiştirmek için ilk önce boyutsal anlamda bir değişiklik yapmam lazım. Yani sindirimi kolaylaşsın diye kanımızın içerisine iyice çok küçük parçalara ayrılarak geçsin diye bir kere boyutsal anlamda bir kere bir işlem yapmam lazım. O zaman besinlere önce fiziksel sindirim yapacağız. Sonra kimyasal sindirim yapıp kanımıza geçireceğiz. Oradan da bütün hücrelerimize dağıtacağız, değil mi? Onu da zaten e, kan yoluyla olacağı için dolaşım sisteminde daha detaylı olarak göreceğiz. Yani buradaki işlediğimiz sistemler birbirleriyle bağlantılı arkadaşlar. Mesela bir önceki derste destek ve hareket sistemini öğrenmiştik. Sindirim sistemiyle bağlantılı. Sindirim sistemi sindirilen besinleri kana verecek, dolaşım sistemiyle bağlantılı. E, dolaşım sistemi dolaştırdığı şeylerden birisi oksijen gazı olacak. Solunum sistemiyle bağlantılı. Yani sistemlerin hepsini öğrendiğimiz zaman teker teker vücudumuzu öğrenmiş oluyoruz. Hayatı öğrenmiş oluyoruz, değil mi? Evet, fen hayatı öğretir. Fiziksel sindirimden devam edelim o zaman. Fiziksel sindirim sırasında besinler kimyasal değişime uğramazlar. Kimlikleri değişmezler. Sadece boyutsal anlamda değişim olurlar. Yani fiziksel sindirimini yapmış olduğun bir besini kana geçiremezsin. Kimyasal sindirimini yapacaksın ki kanımıza geçsin. O zaman kimyasal sindirim.
Besinlerin enzim adı verilen enzim, fiziksel sindirimde dişler ve kaslar vardı. Sıkma, kuvvet uygulayarak boyutsal anlamda küçültmek vardı. Burada ise enzim var arkadaşlar. Vücudumuzun üretmiş olduğu hormonlar. Enzim denilen salgılar sayesinde kana geçebilecek kadar küçük parçalara ayrılmasa işlemine kimyasal sindirim diyoruz arkadaşlar. Evet, görselde karbonhidratın enzim üzerine eklenmesi sonucu birbirleriyle olan bağlantıları koparıp çok küçük moleküller haline gelmesi. Yağlarda bu şekilde. Karbonhidratları, proteinlerde enzim etkilenmesi sonucu proteinleri oluşturan bağlar kopmuş ve birbirinden ayrılmışlar. Burada yeri gelmişken arkadaşlar şunu da belirtelim. Karbonhidrat dediğimiz zaman arkadaşlar ekmek, pasta, pirinç, makarna, bu tarz un ve unlu mamuller, e, pastalar, şekerli, şekerli, lollipop şekerler, işte baklavalar, bunlar aklımıza gelecek. Yağ dediğimiz zaman arkadaşlar zeytinyağı, fındık, ceviz, e, bunlar aklımıza gelmesi lazım. Zeytin aklımıza gelmesi lazım. Zeytinyağı var, ayçiçek yağı var değil mi? Ve onlar sıvı. Yani onları öyle fiziksel sindirimi kolay bir şey değil. Yani öyle e, ağzıma bir tane zeytinyağı damlası damlattım, ben onu dişlerimle fiziksel sindirimini yaptım demek komik olur arkadaşlar. Protein dediğimiz zaman aklımıza et, yumurta bunlar gelecek. Et dediğimiz zaman beyaz et var, kırmızı et var değil mi arkadaşlar? Balık, bunlar aklımıza gelecek. Ee, bir kere zaten besinleri gruplara ayrılmasını daha önceki senelerde halledip buraya gelmiştiniz. Şimdi bunların üzerine enzim ekleyerek onların kana geçebilecek kadar küçük moleküller haline gelmesini görüyoruz. Kimyasal sindirim arkadaşlar. İşte bu. Şimdi fiziksel sindirim ve kimyasal sindirimi birbirinden ayırt ettiysek gelelim sindirim sistemimizdeki organlara ve bu organların hangisi hangi sindirimi yaptığına. Evet, sindirim sistemimizdeki organlar. Yani vücudumuza aldığımız bir besin ilk önce ağzımızla karşılaşıyor. Ağızdan giriş yapıyoruz. Dişlerle, dillerle temas ediyor. Ağzımızın ürettiği tükürük sıvısıyla ıslatılıyor. Sonra yutak ilerliyor. Yemek borusu ilerliyor, mide ilerliyor. İnce bağırsak. İnce bağırsak arkadaşlar bu ortadaki ince olan kısım. Bunun dışında bakın ince bağırsaktan sonra bağlantıyı onu saran, etrafını saran kalın bağırsağa geliyoruz. Ve ondan sonra anüsten dışarı atılıyor. Hocam bu görselde hani besinin uğramadığı organlar da verilmiş. Kim var görüyorsanız arkadaşlar? Karaciğer. Görevini göreceğiz. Merak edin biraz. Şurada yeşil bir kese var. Safra kesesi. Ne işe yaradığını anlatacağım. Şurada midenin arkasında böyle yaprak gibi uzamış görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir sarı renkli, arka tarafa göründüğü için detaylı olarak görünmüyor ama anlatacağım. Pankreas var. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Ne işe yaradıklarını, sindirim sistemine nasıl fayda sağladıklarını anlatacağız. Evet, o zaman tek tek ilerleyelim. Kimle başlayalım? Ağızla. Besinlerin vücuda alınmasını sağlar. Yapısında bulunan dişler besinleri parçalarken tükrük sıvısı da yumuşatır. Besinlerin ağız içindeki hareketini diller sağlar. Ağızda karbonhidratların kimyasal sindirimi başlıyor. Allah Allah. Ağıza bakın siz. Dişlerle besinleri parçalarken fiziksel sindirim yapıyor.
Üretmiş olduğu tükürük sıvısı ile de karbonhidratların, karbonhidrat dediğim zaman aklıma kim gelecek? Ekmek, şeker, pasta, pirinç, makarna. Bunların tükürükle kimyasal sindirimi, yalnız dikkat edin, başlıyor. Yani öyle bitireyim, sonlandırayım. Bu adamın karbonhidratla artık ilişkisi kal, böyle bir durum yok. Karbonhidrat buradan sonra yolculuğuna devam edecek. Yani burada bitmiş olmuyor. Sadece kimyasal sindirimi başlamış oluyor arkadaşlar. E bir de bizim, bizim ağzımızda dilimiz var, kaslı yapı, dişlerimiz var. Onlarla da ne yapıyoruz? Besinlerin fiziksel sindirimini yapıyoruz. Geldik ağızdan sonra yutak. Besinlerin ağızdan sonra uğradığı yapıdır. Ağız boşluğu ve burun boşluğu dediğimiz kısım da burada. Yemek ve soluk boruları yutağa açılır. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Yutak nefesle yemeği birbirinden ayıran kısım. Yani bir besin geldiyse yemek borusuna buyurun. Eğer nefes alıyorsak akciğere açılacaksa ya da e, ağzımızdan aldıysak nefesi akciğere gitmeniz lazım. Buyurun soluk borusuna diyor. Yani kapı görevi görüyor arkadaşlar. Eğer biz yemek yerken gülersek, kahkaha atarsak yanlışlıkla bu yutağın kafası karışıp <laughs> yemekleri soluk borusuna indirebilir. O arada biz ne yapıyoruz? <laughs> yapıyoruz? Arkadaşımıza dürtüyor, sırtıma vur hesabı yapıyoruz. Niye? Buradan yemeklerin soluk borusundan çıkıp tekrar gitmesi gereken e, yemek borusuna gitmesi lazım. Soluk borusundan çıkıp yemek borusuna geçmesini sağlamak için o çalışmayı yapıyoruz. O anlar heyecanlı anlar oluyor zaten. Evet, yutağın görevi neymiş? Önemliymiş o zaman. Yutağın kafasını karıştırmayacağız arkadaşlar. Ağızdan gelen besinleri yemek borusuna iletir. Yapısında fiziksel ve kimyasal sindirimi gerçekleştiren herhangi bir yapı yok. Sindirim olmuyor yutakta. Sadece geçiş yeri. Doğru ürünün doğru yere gitmesini sağlıyor. Geldik yutaktan sonra yemek borusuna. Yemek borusu yutak ile mide arasındadır. Şu görselde de gördüğümüz gibi bakın yutaktan başlıyor, mideye kadar iniyor. Yapısında bulunan kaslar ve iç yüzeyinin kaygan olması, nemli yapıda olması sayesinde besinlerin hareketini yavaşça böyle aşağı doğru inmesini sağlıyor arkadaşlar. Herhangi bir sindirim var mı? Kana geçme gibi bir durum var mı? Veyahut da besinleri fiziksel olarak sindirebilme, küçültebilme gibi bir durum var mı? Yok. Yemek borusunda sindirime dair hiçbir şey yok arkadaşlar. Geldik yemek borusundan sonra mideye. Mide J harfine benziyor biraz. Yemek borusundan gelen besinlerin bir süre depolandığı, biriktirildiği yer. Yapısındaki kaslar sayesinde besinleri karıştırır, çalkalar ve bulamaç haline getirir. Bu yapmış olduğu işleme biz ne diyoruz? Fiziksel sindirim diyoruz arkadaşlar. Mide fiziksel sindirim yapıyor. Kim sayesinde? Kasları sayesinde. Kaslarıyla kasılıp gevşeyerek fiziksel sindirim yapıyor. Bir önceki dersten hatırlayın bakalım. Bu midede hangi kasımız vardı o zaman? Çizgili kas mı? Kalp kası mı? Düz kas mı? Bunu burada bırakıyorum tabii. Vermiyorum cevabını. Evet, midede bulunan mide öz suyu ise mide öz suyu bir enzim arkadaşlar. Mide öz suyu enzimse kimyasal sindirim yapacak. Peki kimin kimyasal sindirimini yapıyormuş?
Proteinlerin yani et, balık, süt, yumurta bu tarz besinlerin kimyasal sindiriminin başladığı yer oluyor mide. O zaman mide için e, hem iki şeyi birden yaptı. Ağız gibi değil mi? Mide için çok önemli bir şey söylememiz lazım bu durumda. Mide iki tür sindirimi de yapıyor. Kasları ile fizikseli üretmiş olduğu mide öz suyu, kendi adından da geliyor bakın enzimin adı. Mide asidi de derler buna. Farklı kitaplarda böyle de karşılaşabilirsiniz. Mide öz suyu veya mide asidi. Mide üretiyor, kendisi üretiyor. Kimseden ihtiyaç istemiyor. Kimseye yardımcı olun bana bir sıvı verin falan demiyor. Kendisi üretiyor ve proteinlerin kimyasal sindirimini başlatıyor. Ve mide bu işleri yaptıktan sonra boşalırsa bize ne yapıyor? Açlık hissi uyandırıyor ve biz de artık hopidi gırtlak mutfaktan buzdolabının kapağını açıp içeride ne var diye bakmaya başlıyoruz değil mi? Geldik mideden sonrasına. Olayın en can alıcı noktası arkadaşlar. İnce bağırsak. Şu kısım. Orta. Evet. Mide ile kalın bağırsak arasındadır. Yani ince bağırsaktan sonra kalın bağırsak gelecek. Tüm besin, besin türlerinin, tüm besin türlerinin kimyasal sindiriminin tamamlandığı yapıdır. Karbonhidratların ağızda başlamıştı. Proteinlerin midede başlamıştı. Yağlara böyle hiçbir şey yapamamıştık. Yağların da, karbonhidratların da, proteinlerin de hepsinin kimyasal sindiriminin tamamlandığı yer ince bağırsak. İnce bağırsak yaklaşık olarak yedi sekiz metre. Vücudumuz yani bizim boyumuzun on katı neredeyse. Açtığınız zaman değil mi? Ve iki üç santim çapındadır. Ve ince bağırsak bu çok büyük bir olay yapıyor gördüğünüz gibi. Kimyasal sindirimi tamamlıyor. Kendi başına mı yapıyor? Hayır. Karaciğerden ve pankreastan salgılar alıyor. Bu salgılar sayesinde bu işi yapıyor arkadaşlar. Ve buradan artık ince bağırsaktan sindirimi tamamlanmış besinler emilerek kana geçiyor. Karaciğerden gelen safra sıvısı ne yapıyor? Büyük yağ moleküllerinin küçük parçalara ayrılarak yağların fiziksel sindirimini gerçekleştiriyor. Yağların önce fizikselini yapacağız tabii ki. Sonra kimyasalını yapalım. Fiziksel sindiriminin yapılması için kimi istemiştik? Karaciğerden safra sıvısını. Evet, safra sıvısı fiziksel sindirim yaptığına göre enzim midir değil midir? Merak uyandı. Devam ediyoruz. Pankreastan gelen pankreas öz suyu sindirilmesi gereken tüm besinlerin, karbonhidratların, yağların, proteinlerin kimyasal sindirimini tamamlar. Kimyasal sindirimi tamamlamak için ince bağırsak pankreastan, isminde kendisi veriyor pankreas, ürettim ben bunu diyor. Benim ismim olacak. Pankreas öz suyu al diyor ince bağırsakçığım bunu. Şu karbonhidratın, yağın ve proteini ağzını burnunu dağıt. Kimyasal olarak sindir ve kana geçir diyor. Sindirimin tamamlanan besinlerin kana geçmesine emilim denilir. İnce bağırsakta emilim gerçekleşir.
İnce bağırsakta emilimi sağlayan parmak şeklindeki çıkıntılara villus diyoruz arkadaşlar. Nasıl bir yapısı var? Şu şekilde arkadaşlar bakın. Şöyle parmak şeklinde çıkıntılar ve ince bağırsağın yüzeyini artırıyorlar. Şu üst tarafı ince bağırsağın içi gibi düşünün arkadaşlar. İnce bağırsağın yüzeyini artırarak besinlerin buralara, aralara girip buralarda böyle daha rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde kana geçmesini sağlıyorlar. Kana geçmesi derken hocam nerede bu kan? Evet arkadaşlar, burada şu gördüğümüz aralarda kılcal kan damarları var. Besinler buradan böyle kana geçiyorlar arkadaşlar. Evet, villusların içi kılcal kan damarlarıyla dolu ve besinler villuslar sayesinde ince bağırsaktan emilerek ne yapılıyormuş? Emilimle kana geçiyormuş. Tamam, villusu da gördük. O zaman ince bağırsağı bitirdiysek bir sonraki adıma geçiyoruz. Kalın bağırsak. İnce bağırsak ile anüs arasındadır. Çıkış. İnce bağırsaktan gelen besinlerin ve o besinlerdeki suyun, vitaminin ve minerallerin sindirilmeden direkt emilerek kana geçmesi. O zaman kalın bağırsak sindirim yapmıyor. Çünkü zaten kalın bağırsağa gelene kadar karbonhidratların, proteinlerin ve yağların kimyasal sindirimi tamamlanmıştı. Peki besinlerin içeriğinde bulunan suyun, vitaminin ve minerallerin kana nasıl geçmesi sağlanacak? Kalın bağırsaktan. Peki hocam neden bunlar sindirilmiyor? Çünkü arkadaşlar su, vitamin ve mineraller küçük moleküllü besinler. Küçük moleküllü besinler olduğu için yani hali hazırda zaten yani kana geçebilecek hali hazırda hazırlar yani. Ve biz kana geçmeye hazırız diyorlar zaten. O yüzden bunların emilmesi yeterli, sindirilmesine gerek yok. Yani su, vitamin ve mineraller direkt kana geçebilir. Aşı olduğunuzu düşünün arkadaşlar. İlacın içerisinde, iğnenin içerisinde ne var? Suya benzer sıvılar var değil mi? Yani vitaminler de öyle. Mesela serum alıyoruz. Serumların içerisinde mineraller var, vitaminler var değil mi? Direkt kana geçebilecek halde hazırlar. Ama bir ekmeği düşünün Allah'ını severseniz. Yani bir ekmeği istediğin kadar dilimle. Onu buradan kandan <laughs> gönderebilir miyiz? Anüs, sindirim kanalının son kısmı. Kalın bağırsaktan gelen besin atıklarının yani posanın vücut dışına atılmasını sağlayan yapı. Kalın bağırsağın sonu da diyebiliriz arkadaşlar. Aslında özel bir isim vermeye de gerek yoktu. Peki sindirim sisteminin organlarını gördük. Yani aslında besinlerin uğradığı organları gördük. Besinlerin uğramadığı ama sindirim sisteminde olan, sindirim sistemine yardımcı olan organlar var. Evet, karaciğer ve pankreas. Resimde de görüldüğü gibi arkadaşlar. Karaciğer şöyle benzetecek olursak sanki karaciğeri bir e, karganın gagasına benzete ya da karganın kafasına benzetebiliriz değil mi? Yani sanki şurası gagası, burası da karga, şu yeşil olan da gözüymüş gibi benziyor değil mi? He, benzettik. Karga, karaciğer. Bu sarı renkli gördüğümüz ise pankreas arkadaşlar. Bir yaprak dalına benziyor. Solmuş bir yaprağa benziyor pankreas. Yapmış olduğu görevlere bakalım. Ne sindirim sisteminde nasıl yardımcı oluyorlar? Karaciğer ve pankreas sindirim sistemini oluşturan organlar arasında yer almazlar. Ancak besinlerin sindirimine yardım ederler. Nasıl yardım ediyorlar? Karaciğerden salgılanan ve ince bağırsağa aktarılan sıvı safra salgısı.
Bu yaptığı iş yağların fiziksel sindiriminde görev almak. Peki bu safra sıvısını direkt mi ince bağırsağa veriyor? Görüyorsunuz şu aşağıdan ince bağırsağa şöyle bir bağlantı var arkadaşlar. Bunu mavi renkte gösterelim. Bakın şuradan geliyor. Hop böyle bağlantı. Ama öğretmenim siz karaciğerden çizmediniz ki, burada yeşil bir balon var. Oradan çizdiniz diyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu yeşil renkli gördüğümüz safra kesesi. Yani karaciğer üretmiş olduğu safra sıvılarını safra kesesinde biriktiriyor. Safra kesesi de damlalar halinde hop ince bağırsağa gönderiyor. Aynı şekilde pankreas da arkadaşlar buradan bağlantıyla üretmiş olduğu pankreas öz suyunu ince bağırsağa gönderiyor arkadaşlar. Yani bu karaciğer ve pankreas ince bağırsakla bir kanal yoluyla bağlantılı. Şu gördüğümüz göze benzettiğimiz, karga gözüne benzettiğimiz yeşil renkli torbaya da safra kesesi dedik. İçinde ne var? Safra sıvısı var. Karaciğeri hallettik. Üretilen safranın fiziksel sindirim yaptığını öğrendik. O zaman safra fiziksel sindirim yapıyorsa bir enzim değildir. Arkadaşlar sizi safra sıvısından enzim olduğuna algı yaratıp düşürecekler sorularda. Düşmüyoruz. Safra bir enzim değildir. Pankreas öz suyu ince bağırsağa aktarılır. Pankreas öz suyunda bulunan enzim ince bağırsakta karbonhidratların, proteinlerin ve yağların kimyasal sindirimini tamamlanmasını sağlıyor. Pankreas da üretmiş olduğu pankreas öz suyuyla sindirim sistemine yardım ediyor. Diyor ki aşağıda verilen deneyde X, Y, Z besinleri üzerine farklı sıvılar damlatılarak tüm kaplarda kimyasal sindirim gerçekleştiği görülmüş. Kimyasal sindirim gerçekleşmiş. Damlattığım sıvılara bakıyorum. Pankreas öz suyu. Kimyasal sindirim yaptığına göre demek ki bu X kabının içerisinde neler olabilir? üç tane besin grubu olabilir. Karbonhidrat olabilir. Protein olabilir. Yağ olabilir değil mi? Evet. Tükrük damlatmışız. Tükrük kimin kimyasal sindirimini yapar? O zaman Y sıvısının içerisinde, Y kabının içerisinde ne olabilir? Evet, çok güzel. Karbonhidrat. Ne damlatmışız? Mide öz suyu. Mide öz suyu kimin kimyasal sindirimini yapar? Evet, çok güzel. Protein. Z içerisinde ne olacakmış arkadaşlar? Protein. Şimdi soruya gelelim. Buna göre X, Y, Z besinleri aşağıdakilerin hangisindeki gibi olabilir? Zeytinyağının yağ olduğunu, ekmeğin karbonhidrat olduğunu, etin de protein olduğunu vermiş bize. O zaman X için hepsini yazabiliriz. Ben Y'ye bakayım direkt o zaman. Y için karbonhidrat arayacağım. Y için ekmek demiş, doğru. Zeytinyağı demiş, gitti. Et demiş, gitti. Ekmek demiş, doğru. Peki Z'ye bakalım. Z bize soruyu çözdürecek. A ile D şıkkı arasında kaldık. Çözüyoruz. Z protein dedik. Protein mi bakalım, D şıkkında zeytinyağı yazmış. Zeytinyağı protein değildir. A şıkkında ne yazmış? Et yazmış. O zaman doğru diyoruz. X'e ne yazarsa yazsın doğru olacak zaten. Zeytinyağı yazmış. Olur. Peki cevabımız ne oldu arkadaşlar? A şıkkı. Bir başka soruya geçtik. Sorunun resmine bakıyorum. Karaciğer ve pankreas koymuş. Hemen aklıma ne geliyor? Sindirime yardımcı olan organlar.
Peki yukarıdaki şekilde verilen boşluğa aşağıdakilerden hangisi yazılabilir? Bakalım yazılabilecek cümleyi buradan seçeceğiz. A şıkkı sindirim sistemi organları arasında yer alır. Sindirim sistemi organlarından değildir. Sindirim sistemine yardımcı organlardandır. O yüzden A şıkkını yazamıyoruz. B şıkkı besinlerin fiziksel sindirimini sağlar. Besinlerin fiziksel sindirimini karaciğer sağlar. Evet, ama pankreasta böyle bir özellik yok. Pankreasın ürettiği sadece bir sıvı vardı. Pankreas öz suyu. Sindirime dair. O yüzden B şıkkını da eledik. C'ye bakıyorum. Besinlerin kimyasal sindirimini sağlar. Besinlerin kimyasal sindirimini pankreas sağlar eyvallah ama karaciğerin böyle bir özelliği yok. Karaciğerin gönderdiği şey safra sıvısı ve fiziksel sindirim yapıyor. O yüzden C'yi de eledik. D ne diyor? Besinlerin sindirimine yardımcı olur. Evet. Aradığımız şık D şıkkı. Evet arkadaşlar, sindirim sistemini de böylece bitirmiş olduk. Bir sonraki konumuz dolaşım sistemi olacak. Ama bu konunun P D F'lerini çıktı alın. Tekrar edin. Her dersin sonunda bakın söylüyorum. Çünkü konumuz biyoloji ve özet e, ve sözel. Sözel olduğu için tekrar etmek her zaman faydalı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.